Sevgili dostlarım merhaba. Şimdi soracaksınız hemen bu nedir diye. Evet, hemen gözünüze çarpmıştır. Bu bir bozkurt, Türk milletinin simgesi olan bir bozkurttur. Ama hemen şunu da ifade edeyim, hemen ekleyeyim bizim takipçilerimize. Bu kesinlikle bir ideolojinin, bir siyasi görüşün simgesi değildir. Bu Türk milletinin bir simgesidir. Ondan dolayı da bugünkü konuya uygun olduğu için burada sizinle bunu paylaşmak istemiştim. Nedir bu konu diyeceksiniz. Size bugünkü videomda tarih yolculuğuna çıkaracağım ve Türk hukuku tarihi açısından önemli olan Göktürk Devleti'nin, yani tarihte İslamiyet öncesi kurulmuş olan Göktürk Devletimiz ki ata yurdumuzdur Orta Asya'da, orada kurulmuş. Orhun Irmağı yakınlarında kurulan bir devletimiz Göktürk Devleti ki tarihte de ilk Türk kelimesinin geçmiş olduğu devlettir. Büyük Hunlardan sonra kurulmuştur. Bu devletin yargı sistemi, ceza hukuku nasıldı, aile hukuku nasıl, bunları sizinle paylaşacağım. Çünkü kanalımızın bir amacı da genel kültür olarak eğitim videoları hazırlayıp sizlere sunmaktır. İnşallah faydalı olur. Tarih yolculuğumuz başlıyor. Hemen baştan belirteyim ki İslamiyet öncesi gerek genel tarihçiler açısından gerekse Türk hukuku tarihçileri açısından çok fazla kaynağı yok elimizde. Maalesef yok. Onun için de çok fazla bilgiye sahip değiliz bu dönem için. Ama İslamiyet sonrası kaynak çok fazla. Onu da tasnif edip okumak veya irdelemek veya incelemek daha zor. Çünkü kaynak çok. Birinde azlıktan şikayet ediyoruz, birinde fazlalıktan. Bazen bana yazıyorlar işte Şerif Bey bakın diziler var, işte dizilerde tarih anlatılıyor, hukuk anlatılıyor diye. Hayır, şunu unutmayın. Dizilerden tarih öğrenilmez. Kesinlikle ve kesinlikle öğrenilmez. Zaten tarihçi bile çoğu şeyi bilmezken bakıyorsunuz işte 50 bölümlük veya 100 bölümlük diziler yapılıyor. Tarih dizileri yapılıyor. İşte bu gerçek tarih. Hayır, öyle bir şey yok. Sadece şu kadarcık kaynak vardır elimizde o dönem için. Ama senarist bunu yazar da yazar. Size bunu tarih gibi gösterir. Evet, oradan bir ilham alınır ama buna çok ekleme yapılır. Onun için de tarih demek değildir. Bunu kesinlikle unutmayalım. Ondan dolayı da biz de Göktürkler hakkında veya onların hukuk sistemi hakkında çok şey bilemiyoruz. Dolayısıyla Büyük Hun İmparatorluğu'nun, Büyük Hun Devleti'nin yıkılışından sonra Altay Dağları'nda destana konu olmuş, Ergenekon vadilerinde yaşayan, ticaret ve sanayiden anlayan bir kısım Türk tarafından 552 yılında Bumin, yani Tumin deniyor o dönemde ve İstemi Kağan'ın gayretleriyle Avarlara karşı ayaklanıp Orhun Irmağı yakınlarında kurulan Göktürk Devleti'ndeki kanuni düzenlemeler hakkında Bildiklerimiz de çok kısıtlıdır. Bunu bir daha tekrar ediyorum. 552 yılında kurulan bir dönem Mançurya'dan Kırım Yarımadası'na kadar bir alanda hakimiyet sürüp Doğu ve Batı Göktürk Devleti diye ikiye ayrılan Çinlilerin de siyasetiyle iç savaşlarla zayıf düşüp yıkılmasına rağmen yarım asır Çin esaretinden sonra ikinci defa 682 yılında Kutlukhan tarafından kurulan Bilge Han ve Gültekin ile tecrübeli vezir Tonyukuk sayesinde yıllarca ihtişam ve denge ile idare edilen ve nihayetinde 745 yılında Uygurlar tarafından yıkılan Göktürk Devleti hakkında başvurabileceğimiz kaynaklar da çok kısıtlıdır. Bunlar Orhun ve Yenisey yazıtları, abideleri ki bunlar üzerinde çalışmalar yapılmış ve okunmuştur. Aynı zamanda Türklerin Ergenekon'dan çıkışını sağlayan Asena gibi, işte Bozkurt'u onun için getirmiştim. Ergenekon destanı yine başvurduğumuz kaynaklardan biridir. Tarihte çok iyi bir vaküist olan Çinliler de bu konuda başvurduğumuz Çin kaynakları yine bize ışık tutuyor. Tabii ki burada hemen onu belirteyim. Çin kaynakları veya diğer kaynaklara başvurduğumuzda tabii ki bu destan içinde geçerli. Çünkü ağızdan ağıza devamlı değişebiliyor. Bunların diğer kaynaklarla teyit edilmesi gerekir. Çünkü vaküist olan Çinliler olsun veya Bizans kaynakları olsun veya İslam kaynakları olsun ki bu konuda da şunu söyleyebilirim. Cüneyni'nin Tarihi Cihan Guşa isimli kitabı da bize bu konuda kaynak olabiliyor Göktürkler hakkında edineceğimiz bilgilerden. Şimdi bu kaynaklardan çıkardığımıza göre hemen birkaç şeyi sizinle paylaşalım. Göktürklerde ceza hukuku nasıldı? Aslında bugünkü sisteme benzeyen bir sistemleri var idi. Ama şunu da hemen kafamıza yerleştirmemiz gerekir ki o günkü şartlarla bugünkü şartlar aynı değildir. Yani bugüne göre, bugünkü şartlara göre o günü değerlendirmemek gerekir ama benzerlikler de yok değil. Örneğin ceza hukuku alanında yargılamaları devlet yapıyor ve cezayı da işte öç alma duygusunu veya kan davası, aileler arasında kan davasını çıkmasını engellemek için, bunu minimize etmek için infazı da devlet yapıyor. Tıpkı günümüzde olduğu gibi. Büyük Hun Devleti'nde ve bizim abidelerde, yazıtlardan aldığımız kaynaklara göre buradaki dayanak töredir. Töre kanundur. Göktürklerdeki töre kelimesi geçiyor. İşte dizide de görüyorsunuz, belki dizilerde töre diyor. Bu bir kanundur bugünkü anlamıyla. Bu töreye göre yargılamalar yapılıyor. Buna göre kurallar belirleniyor. Buna göre Göktürk ceza hukukunda diyebileceğimiz iki tür suç vardır. Büyük suçlar, küçük suçlar. Tıpkı İslam hukukunda olduğu gibi had suçları, tazir suçları veya bugün modern hukukta olduğu gibi cürümler, kabahatler. Yani büyük suçlar, küçük suçlar şeklinde. Büyük suçlara birkaç tane örnek vereyim Göktürklerde. Adam öldürmek, vatana ihanet, bağlı atı çalmak, isyan, zina ve ikinci defa hırsızlık. Bunlara örnek verilebilir ve bunların cezası da ölümdür. Hafif suçlara örnek vermek istersek işte müessir fiil dediğimiz adam yaralamak, bir organ zayiatine sebebiyet vermek, bağsız atı çalmak veya diğer hırsızlıklar işte böyle küçük suçlar olarak kabul ediliyor. Bunların cezası da ya tanzim edilmesi, yani o mağdura bunun bedelinin ödenmesi ve veya ikisi de olabilir, kısa süreli hapis cezası verilmesi şeklinde kurallar belirlenmiş. Hem modern hukuk hem de İslam hukukuna göre burada bir kural suçun şahsiliği ilkesine aykırı görünüyor bu Göktürklerdeki uygulamaya göre. Eğer bir şahıs birinin gözünü çıkartmışsa mağdura bir tazminat ödemenin yanında eğer varsa kızını da vermek zorunda. İşte bu suçun şahsiliğine bugünkü anlamıyla ters düşen bir uygulama ama Göktürklerde bu bir töre şeklinde uygulanmıştır. Hemen şimdi Göktürklerdeki yargı sistemine bakalım. Yargı sistemi sağlam bir sisteme oturuyor ve bugünkü sisteme de benziyor. Orhun abidelerinde, yani Orhun yazıtlarında töre kelimesi kanun anlamında tam 11 yerde geçiyor ve il kelimesiyle birlikte beraber kullanılıyor. Burada töre kanun, il ise devlet anlamına geliyor. Bu da bize gösteriyor ki Göktürklerde kanunla, yani töreyle devlet birbirine çok sıkı sıkıya bağlı. Demin de söylediğim gibi yani şahsi öç almayı veya kan davaları önlemek için yargı sistemi kurulmuş ve devlet eliyle yargılamalar yapılıyor Göktürklerde. Eski Türklerin koni dediği adli sistemde, ki eski Türklerde de kullanılmıştır, Göktürklerde de vardır. Bu adli sistemde büyük bir mahkeme var. Yani Devlet Yüksek Mahkemesi veya bugünkü işte Anayasa Mahkemesi gibi Yüce Divan diyebileceğimiz bir mahkeme vardır ki bu isyan ve vatana ihanet suçlarını yargılıyor. Devletin başkanı Kağan'dır ve mahkemenin başkanı da Kağan'dır. Bu mahkemede aynı zamanda biz yazıtlardan gördüğümüz kadarıyla Büyük Vezir Tonyukuk'un aza olarak, üye olarak bulunduğunu görüyoruz. Yani ayguç deniyor. O zaman bu mahkemeye de yargı deniyor. Yargı olarak geçiyor bu Yüksek Devlet Mahkemesi veya işte Yüce Divan dediğimiz mahkemeye. Özel hukuktan kaynaklanan davalara, yani bugünkü adliye mahkemeleri gibi mahkemeler de var. Bunların hakimlerine de yargan deniyor. Yarganlar hakimdir veya İslam hukukundaki kadılar gibidir. Yargılama yapıyorlar bu mahkemede. Ona göre ceza. Yani yargılama yapılmadan yargısız infaz söz konusu değil. Aynı zamanda özel hukuk, işte tazminattır, alacaktır, verecektir. Bunlara da yargan dediğimiz mahkemelerde hakimler bakıyor. Bu yarganların uygulayacağı hukuk neye dayanıyor?
Üç tane temeli var. Bunlardan birincisi töre dediğimiz, yani örf adetlerden oluşan ve töre dediğimiz zamanla oluşmuş kurallardır ki buna biz yusun hukuku diyoruz. İkincisi ise kurultay kararları, yani beylerden oluşan kurultayın almış olduğu kararlar. Bunlar da bir tür Bakanlar Kurulu kararı gibi düşünün. Bunlar da yine hakimlerin dayanağı. Üçüncü olarak da Kağan'ın kendisinin vaaz ettiği kurallardır ki bunlara bugün için örnek verelim. Devlet Başkanı veya Cumhurbaşkanı veya Bakanlar Kurulu'nun çıkartmış olduğu kanun hükmünde kararname veya kararnameler diyelim. İşte bunlardır ki bu üç dayanağa göre yargılamaları yarganlar yapıyor. Törenin önemini anlayabilmek için şunu da örnek vereyim. Orhun abidelerinden, yani Orhun yazıtlarından anladığımız kadarıyla Bumin Kağan daha tahta gelir gelmez ilk önce Türk töresini yayınlamıştır. Yani kanun yayınlamıştır. Bir de Göktürklerde aile hukukuna bakalım. Aile hukuku da çok önemli ipuçları veriyor bize. Orhun abidelerine göre, yine o yazıtlara göre oğuş deniyor aileye ve Göktürklerde toplumun temelini oluşturuyor aile. Tıpkı bugünkü gibi. Aile içerisinde kadına çok önem verilmiştir. Bunu da unutmayalım. Özellikle Orta Asya'dayken Türk toplumları zaten sosyolojik olarak da kadını hep öne çıkarmıştır veya Kağan'ın yanında bulunmuştur veya bir mecliste hep Kağan'ın yanında, beyin yanında her zaman için hatunu da bulunuyor. Özelde ise işte ev işlerinde veya evde ailenin mal varlığının korunması kadına ait. İşte bununla birlikte bir tür mülkiyet verilmiş kadına. Bununla cinsiyet eşitliği sağlanmaya çalışılmış. Yazıtlara göre Kağanlar anne babalarıyla birlikte tahta oturmuştur. Sadece babası değil, annesiyle de birlikte tahta oturmuştur. Kağan'ın annesine devletin bilge kadını anlamında, bilge hatunu anlamında İl Bilge Hatun ünvanı da verilmiştir. Bunu da not edelim. Ayrıca Kağan öldüğünde küçük çocukların velayeti anneye geçmektedir. Tıpkı bugünkü hukukumuzda olduğu gibi. Yani erkek öldüğünde velayet anneye geçiyor. Göktürklerde zora dayalı değil, velayete dayalı bir babalık hukuku olduğunda genellikle dışarıdan evlilik, yani eksogami dediğimiz dışarıdan evlilik, kabile dışı evlilikler yaygındır. Tek evlilik de esas alınmıştır. Ancak birden fazla evlilikte de görünmektedir. Aile ve ordu sistemine göre kurulan ve buna göre yürütülen Göktürk Devleti'nde kefaet müessesesi dediğimiz bir müessese de vardır ki başka Türk devletlerinde de uygulanmıştır. Yani bunun anlamı şu: yüksek mevkideki bir kadın kendisinden daha düşük seviyedeki Biriyle evlenemiyor. İslam hukukundaki vela akdi dediğimiz, yani yeminle akrabalık müessesesi de Göktürklerde görünüyor. Aynı İslam hukukunda olduğu gibi. Aynı zamanda bir akrabalık türü daha vardır. Kan kardeşliğinden kaynaklanan, yani böyle parmağını kesip işte kımızın içerisine sıkılıyor ve onu içtiklerinde akraba olunuyor. Böyle bir akrabalık ilişkisi de kurulabiliyor. Kan kardeşliğinden dolayı bir akrabalık da görünüyor Göktürklerde. Yine Göktürklerde Büyük Hunlar'da olduğu gibi levirat müessesesi de var. Yani babanın ölümünden sonra üvey anneyle çocuğun evlenmesi. Yani çocuk üvey annesiyle evlenmek zorunda. Büyük kardeşlerin ölümü halinde küçük kardeşlerin yengeleriyle veya amcaların ölmesi halinde yeğenlerin yengeleriyle evlenme usulü, yani levirat usulü müessesesi Göktürklerde de tıpkı Büyük Hunlar'da olduğu gibi görünüyor. Bu müessese var. Fakat şöyle, bunların içerisinde babanın ölümü halinde üvey anneyle evlenme Çin kaynaklarında belirtiliyor. Demin de söylemiştim. Bunlar teyit edilemiyor. Çoğu tarihçi buna şüpheyle bakıyor. Böyle bir şey olmayabilir. Ama amcanın ölümüyle yeğenlerinin yengelerini alması teyit ediliyor. Bu bilginin doğru olduğu teyit edilip söyleniyor. Günümüzde bile bu levirat usulünün uygulandığını görüyoruz toplumumuzda. Özellikle doğuda ve güneydoğu bölgemizde bu usul var. Yani abi öldüğünde, büyük kardeşi öldüğünde küçük kardeşin onu alma zorunluluğu var. Levirat müessesesi diyoruz ki bununla ilgili de biliyorsunuz bir sürü dizi yapıldı, film yapıldı, şarkı türkü bestelendi. Bu da hala uygulamada olan bir konu. Ta Büyük Hunlardan, Göktürklerden beri uygulanan bir müessese. Doğrudur, yanlıştır. Bunun takdirini size bırakıyorum. Evet, elimden geldiğince tarihte Tu-kiyu devleti dediğimiz ve ilk Türk kelimesinin geçtiği Göktürklerde hukuk sistemini sizinle paylaşmak istedim bu videoda. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açıp yeni içeriklerden ve yeni videolarımızdan anlık haberdar olmanızı tavsiye ederim. Türk hukuku ile ilgili başka bir konuda, başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Bir hukukçu olarak ben mecburen devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa.
Ediyor ve bu vekaletname